Öf ya, canım çok sıkılıyor kardeşim ya. Annemler de gitti bize sattı direkt annemler ya.
Evet ya. Evet.
Şimdi ne kadar da keyif yapıyorlardır.
Evet. Oğlum panda ne ya? Pandayla bir şeyler açalım. Bir dakika. Neyse ben bir bardak su içeyim. Lan o da neydi? Orada bir şey vardı kardeşim.
Ne oldu kardeşim?
Orada bir gölge vardı sanki. Halüsinasyon gördüm galiba.
Evet kanka kardeşim ya. Şu üstüme Eren yazayım da birbirimizi tanıyalım.
Yani kardeşim.
Eten yazmışım yanlışlıkla. Heh, şöyle güzel oldu. Neyse kanka ya, olur öyle şeyler, ben normalde de görüyorum.
Ben bir elimi yüzümü yıkayayım da.
Tamam kanka.
Ne oldu bana ya? Allah Allah.
Aa!
He, ne oldu?
Aa!
He? Olamaz, kardeşimin sesi geldi. Hemen aşağı inmeliyim. Buton çalışmıyor.
Kardeşim yardım et.
Heh, tamam. Kardeşim. Kardeşim iç şunu.
Dur.
İç şunu.
Ah, kendime geldim birazcık.
İyi misin kardeşim?
Vallahi kardeşim ne diyeyim. Biraz canım bayağı acıdı. Ya kardeşim ya. Çok kötüyüz. Evlerde bir şey oluyor. İllüzyon falan görüyoruz. Gel bir dışarı çıkalım, hava falan alalım ya.
Aynen ya. Kardeşim sana ne oldu? Aa diye bağırdım bir an.
Ne bileyim kardeşim içimde çok kötü bir acı oldu birden ya. Neyse gel şurada biz.
Kalbin sıkıştı gibi mi oldu bir an?
Aynen şurada annemizin bize bıraktığı araba vardı.
Ne arabası?
Gel gel gel. Çıkarayım.
Golf arabası mı?
Ef ya, annemlerin bize saldığı arabaya bakar mısın? Cennetten bir köşe gibi.
Golf arabası. Ya bu araba var ya, bu araba.
Ben süreceğim, ben süreceğim.
Tamam, bu araba var ya. Lamborghini'ye bin basar değil mi?
Aynen lan. Of agalar. Öf öf, bir de şey tofaş yapalım böyle bir güzel.
Üf, araba ne güzel ya.
Şöyle.
Üf. Lan bu nasıl araba?
<laughs>
Hadi kardeşim. Dolaşalım Brookhaven şehrini.
Evet kardeşim. Ne, parka gidelim mi?
Park olur. Oy hadi parka gideyim.
Ay.
Kardeşim sen ehliyeti kasaptan mı aldın?
Vallahi kardeşim yaşım 13.
13 mü?
Kardeşim yaşım 18 ama ben ehliyet biliyorum.
<laughs> Ulan. Ya oğlum normalde.
Kardeşim ben çok... Tamam tamam şaka yapıyorum. Şöyle arabayı park edelim.
Videodayım mı?
Yuppi.
Hadi yüzelim.
Hoppa.
Bak şimdi nasıl atlıyorum. Hoppala. Oh.
Kardeşim gel biraz derinlere dalalım.
Aynen.
Kardeşim burada bir yer var.
Kardeşim burada bir yer buldum.
Koş.
Orada mı?
Gel.
Kardeşim gel, burada bir yer buldum.
Neresi bu?
Bu ne lan, burası Backrooms'a benziyor. Kardeşim burası
Ulan yanlışlıkla Backrooms'a düşmüş olabilir miyiz ya? Neyse.
Backrooms'a benziyor burası. Kardeşim ben ışık veriyorum. Aa, gizli geçit var. Lan bu kim? Ya oğlum ne oluyor ya? Lan bir yer açıldı.
Oğlum gizli geçitte, gizli geçitte, gizli geçit.
Eyvah, burada bomba var. Ne yapacağız biz şimdi?
Kameraları burada. Bütün her yeri, marketi, hastane.
Kardeşim bak elimde ne var? Bomba var. Lan burası hırsızların yeri. Bizi burada görürlerse bizi hırsız sanarlar.
Ya.
1000 yıl hapis yeriz.
Ne yapma, elinde silah mı işareti?
Lan ateş etme lan, beni vuracaksın.
Ya kardeşim gel gidelim, ben burada daha fazla durmak istemiyorum ya.
Aynen ya. Buran niye Backrooms'a benziyor? Ben onu da anlamadım.
Hemen gitmeliyiz, gel. Burada da bir yer, şuradan gidiyoruz galiba.
Evet buradan gidiyoruz. Lan oğlum babam bana anlatmıştı. Burası banka soymak için yapılmış.
Ne?
Kaç kaç, bizi hırsız zannedecekler. Kaç kaç.
Arabayı nereye park etmiştin?
Havuzun oraya park etmiştin.
Havuz burada, araba nerede? Arabamız yerinde yok.
Oğlum kaykay aldın ya arabayı.
Arabamız yerinde yok. Neyse dur tekrardan maket arabamı çıkarayım.
Evet.
<laughs> Yok bu sefer motor çıkardım. Neyse boş ver gel.
Kardeşim boyun yetişiyor mu?
Evet yetişiyor.
Tamam. Kamerayı açabileyim.
Arabam kaçtı. Biraz şarkı açıp da kendimize gelelim. Arabam kaçtı.
Çok seviyorum çiğit kalem aç ya.
Seviyorum. Kanka gel dondurmacıya gidelim. Cebimde bir 10 lira var. Yıl 1953 olduğu için.
10 lira. <laughs> Kanka bir şey diyeceğim. Bende de 10 lira var. Yeter bence.
Aynen kanka. Abla ben bir tane çikolatalı dondurma. Oh sağ ol abla.
Ben fıstıklı alıyorum.
Ya kanka sen şurada biraz otur da ben 5 dakika bir yere gitmem gerekiyor ya. Çişim geldi de.
Tamam. Nyam nyam. Kardeşim neredesin ya? O ses neydi ya? Biz niye halüsinasyonlar duymaya başladık?
Gel buraya.
Aa, imdat! Bırak peşimi!
Hiçbir yere kaçamazsın. O motor benim, şimdi istesem silerim arabayı.
Ay!
Bunu al.
Oh! Lan birinin şurada kaykay var. Şunu çalayım da kaçayım.
Hiçbir yere kaçamazsın. Gel buraya. Seni öldüreceğim.
Lan ya.
Çabuk çabuk dur.
Gel buraya.
Şuraya bir kapan koymalıyım.
Gel buraya.
Gel lan buraya.
Aa, kapan koyacaksan herif.
Ne oldu lan? Al lan. Kaç kaç kaç.
Bunun bedelini ödeyeceksin seni kötü koyduz. Kanka, kanka.
Kanka.
Kardeşim.
Oğlum bir tuvaletini yapmaya gittim. Bu arada beni bir gölge kovaladı.
Nasıl yani kanka?
Keşke fotoğrafını çekseydim ya.
İnanmıyorum sana ya.
Keşke fotoğrafını çekseydim. Ne yapıyorsun lan?
<laughs> Kanka, kardeşim vallahi şakaların hiç bitmiyor ya.
Neyse hadi eve girelim ya. Gir kanka gir.
Ya ben de dondurmacıya gelmiştim ki dükkanda yoksun ya, baba eve gitmiştir dedim, geldim sen buradasın.
Sen buraya nereye geldin? Peşimden biri kovalıyor ya.
Ya kardeşim senin yalanların püh var ya, eşek şakaların bitmiyor yemin ederim.
Allah Allah.
<laughs> Hiç güleceğim yoktu bu şakaların.
Ya ama bana niye inanmıyor? Bana ne lan? İnanmazsan inanma. İnanma bana ne bana ne. Neyse ben birazcık Roblox oynayacağım.
Ulan senin bilgisayarın kralı.
Tamam. Kardeşim ne yapak?
Kardeşim.
Efendim kardeşim.
Kardeşim sende Roblox'un kralı var. Bak Roblox burada da oynayabilir. Bu benim bilgisayarım. Sen de bilsin. <laughs>
Ne diyorsun ulan sen? Ne diyorsun?
Bilgisayar oynayacağım dedin ya. Al şuna bilgisayar. <laughs> Oturamazsın.
Ah kesin. Al bak. Beni oyna.
Tuşlarımı kırma.
Bak beni oyna.
Döverim. Döverim seni. Al lan bunu.
Bak bak bak.
Bunu al lan. Bunu al lan. Öf kanka ya. Git yat hadi yeter artık. Ben bilgisayar oynayacağım.
<coughs> Dur şu sandalyeyi çekeyim.
Al.
<laughs>
Ya kanka ne yapıyorsun? Gel buraya. Al lan sana. Al lan sana.
Kanka dur gelme gelme.
Al lan sana. Al.
Tamam ya. Oğlum ben bir yukarı çıkacağım ya.
Ya hadi git ya.
Elimi yüzümü yıkayacağım.
Yeter ya. Her gün bir bela var başında.
Neyse bir elimi yüzümü yıkayayım. Oh be. Lan hayır.
Ya.